Merhaba, ben Fil. Fil, Fil. İşte karşınızda fil.
Bırak.
Şimdi salıncağımda hoplayacağım. Oturuyorum. Gördüğünüz gibi. Uçtu. Uçtu uçtu, kuş uçtu. Bakın, bu eski moda telefonlarda. Böyle açarsın. Alo Mehmet, ne haber, iyi misin? O da der, iyiyim boklu. Sonra o da karşılık verir. İyi. Sonra kapar telefonu. Hadi bye. Kapar. Bu yeni moda hoparlör. Kablosuz bir hoparlör nedense kablosu yok bunun. Ses de çıkmıyor, acaba neden? Benim salak kardeşim der ki, şimdi bu torba, şimdi bunu atsam neden uçmaz abla? Böyle neden böyle uçmaz? İşte böyle. Bizim öğretmenimiz işte böyle kitaplar veriyor. Bilmem ne gizli formülen yüz hafta. Bilmem ne gülü sevin kral. Bilmem ne sevdalı bul. Oo yeter ama bıktım.
Hmm, bulutlar.
Yani.
Çok aldılar. Herkes o kitaplardan çok aldı.
Değil mi? Aynen. Eski moda kitaplardan veriyor bize.
Eski moda mı? Ama onlar ders veriyor ama.
Yo.
Eğitici kitaplar olması gerekmez mi? Hı?
Gerekir ama vermiyor işte.
Neden canım, bütün okullara bunlardan veriyorlar?
Yo.
Evet. Ben bir ben denk geldim.
Hayır.
Hem de birkaç kez denk geldim.
Öyle mi? Öyle mi?
Evet bizler. Evet, okuduğum bölümleri hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Sayfa kaça gelmişsin? elli sekiz. Aa, dün akşam sen daha... Oo, bayağı okumuşsun.
Okurum ben.
Sen neredeydin?
Çok gerideydim. Çok gerideydim. Ama meğerse geldim şimdi. beş ve sekiz. Yani elli sekiz.
Bir dakika. Dün akşam sen buralarda bir yerdeydin. <coughs> Yok.
otuz beşteydim.
Hayır, dershanenin dershaneyle ilgili bir bölümdü. Neydi?
Ben göstereyim.
Ha, buldum. Dershaneye Ne? Geçmiş olsun. Bebek taşı mı? Oynadı yerinde.
İşte benim amcam geçmiş olsun dedi ona.
Here.
Yazık.
Oo.
Böbrek taşı var.
Cep telefonu düşürme yere, dur. Oynatma şunu.
İşte bu değerli onun BlackBerry cep telefonu.
Ha? Dershaneye başlamama kararı verildi. Sen buradaydın. En son buraya otur, okumuştun. Bayağı okumuşsun Dicle.
Bakın işte onun değerli telefonu.
Ama ne der.
Al işte arkamdaki böbrek taşı olan amcam.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.